Merhaba arkadaşlar. Bilim, teknoloji ve hayata dair her şeyi konuştuğumuz YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle aslında buradan sizinle buluşmamızı da sağlayan dijital teknolojilerin artık bilgiyi en üst düzeyde işleyen süper bilgisayarları konuşmaya çalışacağız. Yani süper bilgisayar deyince ne kastediliyor? Süper bilgisayar, işte bir bilgisayar aldım, çok süper bir bilgisayar abi falan derken acaba o bilgisayardan mı bahsediyoruz yoksa süper bilgisayar ayrı bir kavram mı? Evimizdeki bilgisayarlarla süper bilgisayarlar arasındaki fark nedir? Ya da böyle bir fark var mı? Süper bilgisayar tabirinden ne anlıyoruz? Gelin şimdi bunları birlikte konuşmaya çalışalım. Aslında şunu söyleyelim. 1948 yılında başladı her şey. Hani denir ya evren her şey gaz ve toz bulutuyla başladı. Aslında bugünkü yaşadığımız dijital evrende bütün bilgisayarlarda, bilgisayar teknolojisi aslında 1948 transistörün bulunuşuyla başladı. Abartmıyorum. Gerçekten bugünkü bütün evrenimizin var olan bütün imkanlarımızın altında 1948 transistörün bulunuşu var. Transistörün bulunuşu ve çeşitleriyle birlikte kullanılmaya başlandı ve mantık devreleri oluşturmaya başlandı. Yani öyle bir zaman geldi ki 1950'li 60'lı yıllar artık o transistörlerle, özellikle mesela 5 transistörle bir V kapısı veya kapısı gibi oluşturarak logic dediğimiz mantık devreleri oluşturmaya başlandı. Ve daha sonra bunlarla işlemler yapılmaya çalışıldı ve yapılan her işlemle de farklı farklı işler yapıldı ve saniyede kaç işlem yapmaya, bir saniyede yüzlerce işlem yapmaya, binlerce işlem yapmaya, milyonlarca işlem yapmaya başlandı. Ama bugün onlarca, yüzlerce, binlerce transistörün bir araya gelerek hatta milyarlarca transistörü bir araya getiren entegre devrelerle çok müthiş mantık devreleri oluşturulup müthiş işler gerçekleştiriliyor. İlk bilgisayarın geliştirdiği 50'li 60'lı yıllarda da yine çok işlem, hızlı işlem yapmaya çalışılıyor. 70'li yıllarda da ilk çıkan çok amaçlı kullanılan CPU'larla çok iş yapılmaya çalışılıyor. Bir bilgisayarın bir saniyede yaptığı işlem sayısı onun hızını ifade ediyorsa, eğer ki 5 bilgisayar koyarsak saniyenin 5'te birinde o işi başlamış oluruz. İş yükünü hafifleterek. Her işlem için ayrı bir işlemci gerekiyordu 1970'li yıllara kadar. AMD ve Intel'in kuruluşundan sonra artık her işe programlanabilir yeni işlemcilerin geliştirilmesiyle birlikte işler epeyce de daha da gelişti. Aslında 80 ve 90'lı yıllarda müthiş bir hız başlıyor. Artık süper bilgisayarlar, yani dediğimiz gibi bir bilgisayarın donanımı süper değil, yan yana konulmuş olan onlarca, yüzlerce, binlerce bilgisayar işlemcisinin ve çekirdeğinin birbiriyle korelasyonuyla iş yükünü azaltarak binlerce yılda yapılacak işleri çok kısa sürelerde yapmak için tasarlanmış bilgisayarlardır. Süper bilgisayarlar on binlerce mikro işlemciye sahip oldukları için saniyede trilyonlarca işlem yapabilmektedirler. Ama düşünsenize 32 çekirdekli veya 16 çekirdekli, 32 çekirdekli CPU'ya sahip bir bilgisayar, süper bilgisayar. Ama bundan işte 1000 tane, 10.000 tane Ve çekirdek sayısına göre de 11-12 milyona kadar çekirdeği olabilen yan yana konulmuş CPU'larla beraber bir de bunlara ekran kartlarıyla beraber hızlandırıcılar konularak da çok hızlı işlemler yapmak, artık bunun hesaplamasında petafloplar derecesindeki katrilyonlarca saniyede işlem yapabilen bilgisayarlar geliştirilebiliyorlar. İlk süper bilgisayarı geliştirilenler 1964 ile 1969 yıllar arasında gelişiyor. Bu 66008 CDC'nin yapmış olduğu bir bilgisayar. O zamanki çok yavaş çalışan, şimdiye göre yavaş çalışan bir kumandamızdan bile çok yavaş çalışan, elektrik, yani cebinizdeki bir saatten bile çok daha yavaş çalışabilen bilgisayarları yan yana koyarak oluşturulmuş ilk süper bilgisayarlar. Ama süper bilgisayar aslında yan yana konmuş olan birçok işlemcilerin bulunduğu kasaların birbiriyle olan özel iletişim metotlarıyla birlikte çok büyük işleri çok parçalara bölerek, iş yükünü hafifleterek başka yerlerde yapılarak bunların hepsinin en sonunda çıktı olarak alınıp iş yükünü azaltıp süreyi çok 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 kısaltan bilgisayarlardır. Ama dünya nüfusuyla ilgili de bir güzel bir örnek verilir. Ben bu örneği de çok seviyorum. Anlayabilmek açısından çok kıymetli. Her bir saniyede yapılan işlem sayısı işte bir hertz veya değişim veya dönüşüm, ben bunu çok da girmek istemiyorum ama aslında her bilgisayarın içerisinde bir sayaç vardır ve her bir işlemde bu sayaç bir artarak da devam eder. Bu kristal yapısıyla beraber gelir. Teknik konu, çok girmek istemiyorum ama her bir değişimle beraber milyonlarca işlem yapılabiliyor. Ve diyelim ki bu işlemlerden bir tanesi bir insanı yaptırıyorsak 9 milyar insanın da elinde bir hesap makinesi var ve bu işlem yapılıyorsa 9 milyar insanın oturup aynı anda işlem yapmasıyla 300 günde yaptığı işlemi bir saniyede yapabiliyor. Özellikle de bakın 300 günde 9 milyar insanın yaptığı işlem her saniyede bir işlem yapıyorsa bir insan. Bunu devasa bir işlem hızı. Ama emin olun bu kadar işlem hızına rağmen onların bile yetemediği işler vardır. Dolayısıyla onların da yetemediği işlerde daha hızlı bilgisayarlar yapılmaya devam ediliyor. 85 yılındaki bir süper bilgisayar müthiş işler yapıyordu. 10 üzeri 9 denilen işte 1 milyar işlem yapıyordu saniyede. Ama bugün cebinizdeki telefonların bazıları bundan çok daha hızlı bir durumda. Daha şu geçtiğimiz 98 yılında, yani fazla değil 22 yıl, 25 yıl öncesindeki süper bilgisayarlardan daha iyi çalışan, daha hızlı çalışan bir bilgisayara sahibiz. Ve eğer ki bir süper bilgisayara bakacak olursak bütün bunlarla işte 20 yılda süper bilgisayar masamıza kadar gelebiliyor. Peki dünyada kaç tane süper bilgisayar var ve bu süper bilgisayarlar ne işler yapıyorlar? İlk 5 sırada mesela süper bilgisayarlar hangileri var? Mesela ilk 5 sırada Çin'in bu Tianwen 2 ki biri var biliyorsunuz. Onun da demektir bu.
Tianwen 2 5. sırada şu anda. Çin'deki savunma teknolojileri konusunda çalışmalar yapılıyor. Çok önemli ve 48 bin Xenon tipi hızlandırıcı ile beraber 32 bin adet Xenon işlemciye sahip ve 33.86 petaflop arkadaşlar bir hıza sahip ama 5. sırada. 4. sırada yine Sunway TimeLite. Bu Sunway TimeLite'ın hızı 93.011 teraflopluk bir hıza sahip ve 10 milyon 649 bin çekirdeğe sahip arkadaşlar. İklim biliminden, ki iklim biliminden bahsettiğim gibi çok zor bir iş ama okyanusların hareketleri, depremler, yani doğa olaylarının çok fazla bilinmeyene sahip olmasının getirmiş olduğu ve geleceğe dair hem bizim çevresel etkinlikleri yapmış olduğumuz doğadaki yıkım faaliyetlerimiz ki maalesef bunun işte ozon tabakası dahil olmak üzere atmosfer değişiklikleri, iklim değişiklikleri, kutuplardaki değişiklikler, okyanustaki değişiklikler, çevresel etkilerin tamamını hesaplamaya yönelik bilimsel çalışmalara altyapı oluşturuyorlar ve çok önemli bir şey, bütün yüksek teknoloji dair sanayi kuruluşlarının geleceğe dair tasarımlarında çok hızlı destekleri veren ve şu anda yarışlarda sanayi teknoloji, yüksek teknoloji yarışında en süper bilgisayara çok yüksek işlem yapabilme hızına sahip ülkelerin bu yarışta çok daha önlere geçtiğini hatırlatmak istiyorum ki bu bilgisayar da onlardan bir tanesi. Sierra bilgisayarı Amerika Birleşik Devletleri'nde Lawrence'de yanılmıyorsam ulusal laboratuvarlarında ve bundan söyleyeceğim 94.6 petaflopluk bir hıza sahip ve 1.572.480 çekirdeğe sahip bir bilgisayar. Ama bunun hızlandırıcılarıyla beraber işlemcisinin içerisindeki çekirdekleri ve bu işlemcilerle beraber hızını ve çok daha yüksek hızlara çıkmasının sebebiyetini veren hızlandırıcılarla beraber çalışıyorlar ve 94.6 petaflopla 3. sıraya oturuyor. Summit bilgisayarı Amerika Birleşik Devletleri'nde yine ve bununsa 148.8 petaflopluk bir hıza çıkmış. Korkunç bir hız arkadaşlar. Yani artık bunun hızının söylemesi bile, ifade etmesi bile zor. En son belki de dünyanın başına gelmiş en büyük problemlerden bir tanesi Covid-19 üzerindeki çalışmalar dahil olmak üzere yine bir süper bilgisayarda ihtiyaç duyulabilecek olan yüksek teknoloji, işte motorlar, uzay, uçak, roket ve dahil olmak üzere moleküler biyoloji, genetik ama Covid-19 ki bunların en büyük bir tanesi viroloji, bakteriyoloji ve immünoloji konusundaki çalışmalarda çok önemli. Molekül ve atom simülasyonlarında kuantum bilgisayarlara ne kadar ihtiyaç duyuluyorsa bu kadar hızlı bilgisayarlara rağmen daha hızlı bilgisayarlara ihtiyaç duyuluyor. Bu çok önemli bir konu. Subnit ikinci sırada yer alıyor. Birinci sıraya geçen, çok ilginç bir değişiklikle beraber geçen Japonlar geçiyorlar Fugaku bilgisayarıyla. Fugaku çok ilginç. Burada bir de İşletim sistemlerinin içerisinde yanında bir de bilgisayarların bu işlemcilerin içerisinde bazı mimariler vardır. Yani 86 mimarisi, SARS mimarisi, bir de ARM mimarisi vardır. Bu ilk defa ARM mimarisiyle geliştirilmiş bir süper bilgisayar. Ve ARM mimarisiyle geliştirilmiş olan bir süper bilgisayarı ilk defa bu noktaya gelmesi daha az ısı ve enerji tüketimi açısından, az ısı üretimi açısından önemli bilgisayar. Japonları birinci sıraya oturttuğu gibi yeni bir yön, yeni bir yol daha ortaya koydu ARM mimarisi kullanarak. Hızını söyleyeyim, yaklaşık 7.3 milyon çekirdeğe sahip. Hızlandırıcılarla beraber çok yüksek bir hıza çıkartılıyor bunlar. İşte söylediğim gibi bu yeni geliştirilen teknoloji bir CPU'ların yanında ekran kartlarının GPU'ları da kullanılarak hızlandırma işlemleri gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla 7.3 milyon çekirdek sayısı belki diğerine göre az ama hızlandırıcılarla beraber çok daha hızlı işlem yapabilecek duruma gelebiliyor. ARM mimarisinin avantajlarıyla birlikte şu andaki hızı 415.5 petaflopla birinci sırada yer alan Fugaku şu anda dünyanın en süper bilgisayarı ve saniyede yapmış olduğu bu işlem hızıyla müthiş. Pekala, Türkiye'de süper bilgisayar var mı? Türkiye'de süper bilgisayar 2007 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi kurdu ve 560 çekirdekli bir süper bilgisayarla o zaman Top 500 listesine girmişti. Fakat maalesef tabii ki bu hızlanmayınca da şu anda o Top 500 listesinde yok. O zamanlarda da 240. sıraya, Top 500'de 240. sıraya girmiş olan bir bilgisayar. Tabii ki yine hem akademik araştırmalarla beraber sanayi ve sanayicilerin problemleri çözümü noktasında sanayide kullanılan bir bilgisayar. Diğeri ise 2015 yılında Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda SVR bilgisayarla birlikte Yıldız Teknik Üniversitesi kuruyorlar. Bu bilgisayar 5120 çekirdeğe sahip ve 290 sunucuyla birlikte oluşmuş bilgisayar. O zaman Top 500'e giriyor ve kurulduğu yıllarda Top 500'e girmiş olan bu bilgisayar birçok alanda kullanılmak üzere orada Yıldız Teknik Üniversitesi Teknoparkı'nda yer alıyordu ve bu çalışmalarını sürdürüyordu. Bu bilgisayar şu anda Tuzla Belediyesi Şelale Eğitim Parkı'nda Teknoloji Merkezi'nde şu anda kuruluyor. Bir ay sonra da inşallah bu kurulum bitmiş olacak. Yani Türkiye'nin ikinci süper bilgisayarı Tuzla'mızda olacak. Tüm öğrencilerimizin, benim fikrim var diyen startup oluşturmak isteyen ve bunu ihtiyaç duyan, araştırma yapan tüm akademisyen ve üniversitelerin hizmetinde bu çalışmaları inşallah ülkemize kazandırmaya devam edeceğiz diyorum. Konumuz gereği son olarak şunu söylemek istiyorum ki kullandığınız bilgisayarı bir defa ne iş yaptığınıza göre seçmenizi tavsiye ederim. Ama eğer ki yüksek teknolojide çalışıyorsunuz, araştırma yapıyorsanız ve simülasyon yapacaksanız ve geleceğe dair büyük işler yapacaksanız normal bilgisayarınızın bile size yetmeyeceğini, süper bilgisayara ihtiyaç duyacağını bu videoda hep birlikte anlamış olduk.
Ama en ergonomik bilgisayarı kullanmak da ülke adına, millet adına ve insanlık adına da büyük bir avantaj olduğunu düşünüyorum. Bilgisayarla oyun oynamanın bilgisayara büyük bir hakaret olduğunu, oyun konsollarıyla bu işi giderip bilgisayarla gerçekten bilgi işlemenin keyfine varmanızı ve bilginin gücünü, bilgiyi en iyi şekilde işleyerekse hem hayatımıza hem de insanlığa kazandırmayı hep birlikte başarmayı diliyorum. Bilgiyle kalın, esen kalın, bilim ve teknolojiyle kalın, hoşça kalın diyorum.